Kuzey Makedonya Severna Makedonya, resmi adıyla Kuzey Makedonya Cumhuriyeti, üniter parlamenter cumhuriyet ile yönetilmektedir, yani ülkede Cumhurbaşkanı, Başbakan ve meclisi bulunmaktadır. Balkanlarda denize kıyısı olmayan bir ülkedir. 1991'de Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsız olmuştur. Kuzeyde Sırbistan ve Kosova, batıda Arnavutluk, güneyde Yunanistan, doğuda Bulgaristan ile komşudur. Yüz ölçümü açısından 148. sırada, 25.713 km2 ile yer almaktadır. Ülkenin resmi para birimi Makedon denarıdır ancak para birimi de alışverişte kullanılmaktadır. Sizlere denar kullanmanızı tavsiye ederiz. Nüfusu yaklaşık 2 milyondur. Başkenti ve en büyük şehri Üsküp'tür ve nüfusun 1/4'ü bu şehirde yaşar. Ülkedeki en büyük etnik grup Güney Slavlarına dahil olan Makedonlardır. Son nüfus sayımına göre Arnavutlar nüfusun %25'ini oluşturur ve en büyük azınlıktır. Türkler, Çingeneler, Sırplar, Boşnaklar ve Ulahlar diğer etnik gruplardır. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olabilirsiniz.